Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Burada ay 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 burada kimler var size gösterelim. Hifa ile kuzeni Mehmet Ağa bak. Trambolinde sekiyor arkadaşlar. Şimdi Hifa ne yapıyormuş? Hifa buradan kayacakmış. Kaysın bakalım. Anne. Wow. Gel bir bana bir bak. Yüzünü göstereyim. Ha. O kaysın sen de kay hadi. Hadi. Bir daha bir daha. Hadi. Mehmet Han zıplıyor bak. Abiş basket mi atıyorsun? Taha Paşam yaklaş da. Hadi. Ay ne oldu sen? Bir daha bir göster yüzünü, çok yakışıklı oldun. Örümcek adam, Spiderman, gözlüğün nerede? Ver bana gözlüğünü. Tamam hadi keyfine bak sen. Ha? Kanguru cebinden çıkardı.
Babacığım buradayım ben, buradan, buradan.
Halacığım gel sen.
Tamam ben oturuyorum.
Allah Allah. Bak bak.
Tamam ben oturuyorum.
Dodi Dodi. Hayır beraber beraber. Hadi. Aferin yavaş yavaş. Abisi. Dodi.
Abisi.
Abiş. Nasılsın? Ne aa, düştün mü İfacığım? Mehmet Han halacığım gel.
Babacığım.
Vay aferin sana be. Hadi bakalım hadi kayın. Hadi sırayla. Aferin size. Tamam sen de kay. Kay hadi.
Çıkarsan bir daha içeriye giremez.
Hadi kay gidiyoruz. Kay. Gitmiyor muyuz? Tamam gitmiyoruz. Arkadaşlar Hifa gitmek istemiyor. Gel. Arkadaşın kaysın sıra sende. Bir daha koş. Çabuk. Çabuk. Arkadaşlar Hifa sekiyormuş. Hifa kuşum kayacak mısın? Kayacak mısın? Arkadaşlar hoş geldiniz. Hifa kayacakmış. Kay bakayım. Kay bakayım. Ha önce zıplayacakmış. Ama kaydıraktan çekemedim seni. Hemen hemen hadi bakalım. Bir, iki, üç. Kaysın bakalım kızım. Diyelim tamam. Bir, iki, üç. Alkış. Aferin kız. Çok. Ben kayamam. Şimdi abiş geliyor bak. Bir, iki, üç. Abiş alkış. <laughs> Seni de çekeyim. Arkadaşlar burada Kids Cafe var. Çok güzel bir şekilde eğleniyoruz. Biz kahvelerimizi, çayımızı içerken minnaklar burada oyun oynuyorlar. Eğleniyor musun Hifa?
Evet.
Abi işte burada eğleniyor. Hadi bay bay deyin. Önce sen bay bay de.
Görüşürüz.
Kanalımız... Dur dur Hifa. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hifa sen der misin kanalımıza abone olun der misin? Sen de der misin paşam? Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay de.
Bye bye.